Herkese merhaba. Çanakkale Gelecek Partisi İl Başkanlığı'nın önündeyiz. Hepimizin malumu üzere geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı halkımıza manda yoğurdu tavsiye etmişti. Fakat halkımızın manda yoğurduna ulaşımda sıkıntı çektiğini gördük. Zaten halkımız pideye muhtaç, halkımız yağa muhtaç, halkımız ekmeğe muhtaç. Manda yoğurduna nasıl ulaşsın diye düşündük. Biz de Gelecek Partisi olarak halkımızı en azından tadımlık bir manda yoğurduyla buluşturalım dedik. Bugün burada yaklaşık bir 30-35 kilogramlık bir manda yoğurdu dağıtacağız. 200-300 gramlık paketler şeklinde halkımıza ücretsiz olarak dağıtacağız. Ve böylelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi gerçekleşmiş olacak. Halkımız manda yoğurduyla buluşmuş olacak. Herkese esenlikler diliyorum Çanakkale'den. Sağlıcakla kalın.